Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Sizlere Football Manager iki bin yirmi dörtte oyuncumuzun değerini artırarak satmayı göstereceğim. Normalde bir oyuncuyu satarken öncelikle transfer room aracılığıyla kulüplere öner seçeneğine gidilir ama bu yanlıştır çünkü hem oyuncunun değeri düşer hem de oyuncu eğer gitmek istemezse kulüpte sıkıntı çıkartır. Şimdi burada gördüğünüz gibi oyuncu kulüpten ayrılmak istemiyor. Oyuncuyu izleyen herhangi bir kulüp yok. Oyuncunun değeri ise kırk beş ila elli dört milyon euro arasında değişiyor. Ve söylediğim gibi ilk seçenek olarak oyuncuyu kulüplere önermiyoruz. Bunun yerine yapacağımız şey oyuncunun temsilcisinden piyasa yoklamasını istemek olacak. Bunun da önemli bir püf noktası var. Şimdi hep beraber onu inceleyelim. Bu üç seçeneği de aynı kayıt içerisinde çıkıp girip deneyeceğim ve aradaki farkı hep beraber göreceğiz. Başka çarem kalmadı dedim ve kırk milyon euroluk bir teklif geldi. Yeşil ışık yaktığımızda kırk dokuz ve son olarak da meraktan sor dediğimde ise altmış iki milyon teklif geldi. Gördüğünüz gibi kırk beş elli dört arası değer biçilen oyuncuya değerinden fazla teklif bulmuş olduk. Bu yöntem hep işe yaramayabilir, bazen teklif bulamayabilirsiniz ama her zaman başvurmanız gereken ilk seçenek bu olmalı. Sonraki videomda aynı oyuncuya gelen altmış iki milyonu daha da artırmanın yolunu göstereceğim. Bunun için takipte kalmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.